Aile hekimlerini acillerde görevlendirmek değil, yeterli, çalışır, iyi bir iş yeri hekimliği ortamı oluşturmak, birinci basamağı güçlendirmek ve eşit, ulaşılabilir ve ücretsiz bir sağlık hizmeti ortamı yaratmaktan geçiyor. Yoksa var olan sorunları biz çözer gibi yapıp mış gibi yaşarız.
Yaşarız.
Sevk zinciriyle ilgili izin verirseniz ben de bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii tabii buyurun.
Evet, gerçekten aile hekimliğinin olmazsa olmazı sevk zinciridir. Ee, biraz önce kullandığınız bir tablo vardı. Bizim federasyonumuzun bir e, tablosudur o e, göstermiş olduğunuz.
Tabii yönetmeninizden rica ederim tekrar o tabloyu gösterelim ekrana.
E, şimdi sevk zincirinin olabilmesi için üç tane şart öngörüyoruz biz. Bunlar olmazsa mutlaka e, sevk zinciri sekteye uğrar. Bunlardan bir tanesi bizim aile hekimlerine kayıtlı hasta sayısı. Gelişmiş ülke örneklerinde incelerseniz e, Avrupa'da ortalama iki bin civarında hekime kayıtlı kişi sayısı var. bin beş yüz ile iki bin iki yüz arasında değişiyor ülkeler var. Ülkemizde üç bin beş yüz altmış iki. Yani bizim aile hekimi sayımızı acilen arttırmamız gerekiyor. Bunun için mutlaka sisteme yine aile hekimleri katmamız gerekiyor. Oysa e, sorun nerede? Sorun yeni çıkacak, çıkartılması tutulan yönetmelikle birçok aile hekimi emekliliğini isteyecek. Aile sağlığı elemanları da ayrılacaklar. Dolayısıyla aslında bu yirmi bir bin kişinin üzerine koymamız gereken bir on bin kişi varken beş bin geriye düşeceğiz. Bu ülke sağlık politikası için kötü. Birincisi ortalama kayıtlı hasta sayısını iki binlere düşürmemiz gerekiyor. İkincisi, ikinci, üçüncü basamaktaki ödeme modelini değiştirmemiz gerekiyor. Hekimlere yapılan ödeme modelini. Performansa dayalı ödeme modeli Türkiye için uygun bir model değil.
Değil, evet onu.
İki tane sakıncası var. Harcamaları kontrol altına alamıyorsunuz. İki, hekimler e, emekliliğe yansımayan maaş artı döner sistemine sahipler. Dolayısıyla öncelikle ikinci, üçüncü basamaktaki ödeme modelinin değiştirilmesi ve direkt olarak şu anda almış oldukları döner sermaye artı maaş sisteminin toplamı kadar bir maaş almaları ve bunun da emekliliğe yansıması gerekiyor. Bu neyi getirecek? Birinci basamakta aile hekimleriyle ikinci, üçüncü basamak arasındaki hastaların paylaşımı ya da sevk zincirindeki sıkıntıları ortadan kaldıracak ve ikinci, üçüncü basamağa giden hastaların gerçekten uzman hekimlerden çok iyi ve doğru bir tedaviyle geri dönüp aile hekimliğinin bilgilendirmesini sağlayacak. Bu çok önemli bir ayrıntı. Üçüncüsü de aile hekimliği sisteminde aile hekimlerinin yazarak reçete ettikleri ama S G K tarafından ödenmeyen ilaçlar var. Bunlar hipertansiyon, şeker hastalığı ilaçları, kolesterol ilaçları gibi ilaçlar. Ve bunları kullanan insanlar da aslında yaşlı nüfusumuz.
Evet.
Ve bu insanlar yürüme mesafesindeki aile sağlığı merkezi yerine otobüse binerek arabayla bir şekilde ikinci, üçüncü basamağa gidiyor ve katkı payı öderek bu ilaçları alıyor.
Ve çokça da var bu sayı çok yani ülkemizde.
Evet, dün basında çıkan bir haberi görmüşsünüzdür. Sağlık Bakanlığı kalbinizi koruyor diye bir Türkiye Halk Sağlığı Kurumu kaynaklı bir haber çıktı.
Bugüne kadar aile hekimlerine ulaşan böyle bir e, bilgi ve böyle bir merkezi risk değerlendirme sistemi yok. Bu haberin e, nasıl çıktığını, kimden çıktığını ben açıkçası algılayamadım ve anlayamadım. E, haberde içinde geçen yakınları kalp krizinden ölen vakalar, hastaların aile hekimleri tarafından aile sağlığı merkezine çağrılmasıyla ilgili bir bilgi var. Bunu yapmamız mümkün değil çünkü kimin hangi yakınının kalp krizinden ödediğini, öldüğünü ne biz biliyoruz ne de bakanlığın böyle bir bilgisi var.
Bu otuz beş kırk yaşlar arası için bir sağlık taraması yani
Kesinlikle. Bunun da gerçek bir payı yok. Artı orada sözde geçen bunları kontrole çağıracağız ve ilaç tedavisine başlayacağız. Hayır, biz ilaç tedavisine başlayamıyoruz çünkü bizim yazdığımız ilaçları S G K ödemiyor. Hiperlipidemi ilaçlarından bahsediliyorsa eğer aile hekimleri bunları reçete etse bile ödemiyor. Yani bu haberin gerçek bir tarafı yok. Bu sadece e, yayınlanmış ama kaynağı bilinmeyen, belki de Sağlık Bakanımızı da yanlış ve eksik bilgilendirmeyle yanlış bir yola çeken bir haber. Bunun olması için gerçekten birçok sıkıntı var. Yani haberin içinde geçen örneğin Halk Sağlığı Kurumu yaptıysa eğer bu açıklamayı, haberin içinde geçen bir yer var. Sağlık ocaklarına. Hayır, sağlık ocağı diye bir şey kalmadı Türkiye'de. Aile Sağlığı Merkezi. Yani bu ya gazetecilerin uydurması ya da Sağlık Bakanlığı için yapılmış özel bir haber ama bu gerçek bir haber değil.
bu aslında önemli yani. Evet, e, çünkü o haberden sonra bayağı bir insan, e, bildiğim kadarıyla en azından, e, sevinmişti bir tarama olacağı için. Burada tabii, e, onlar açısından da kötü bir haber oldu şu anda söylediğiniz sanırım.
Biz zaten yapıyoruz bu taramayı. Hasta kendisi gelip normal periyodik tarama muayene programında benim birçok hastam var. Bütün tahlillerini yaptırıyor. Bununla ilgili risklerini değerlendiriyoruz. Evet, biz bunu yapıyoruz zaten ama e, ona göre ikinci, üçüncü basamağa ödenen ilaçları için sevk ediyoruz. Bugün üç hastamı gönderdim örneğin ben. Ama o haberde bahsedildiği gibi sağlık ocakları, e, hastaların aile hekimi tarafından çağrılması. Çünkü verilerin güvenliği diye bir şey var. Hastanın kişisel verilerini kimse kimseyle paylaşamaz izni olmadan. Ya da ilaçların ödenmesiyle ilgili bazı kalemler var. Biz bu haberin doğru olmadığını ve yanıltıldığını, Sağlık Bakanı'nın da yanıltıldığını biliyoruz, tahmin ediyoruz.
Anladım. E, peki son beş dakikalık bölüme girdik. Alper Bey, sizin, e, son sözlerinizi alayım. Sonra, e, Murat Bey'le son, e, cümlelerini alıp programı kapatacağım.
O zaman şöyle söyleyeyim ben. Şimdi biz ne istiyoruz? Yani birinci basamakta çalışan aile hekimleri ya da genel anlamda konuşursak hekimler olarak ne istiyoruz? Aslında çok fazla şey istemiyoruz. İyi hekimlik yapmak istiyoruz. İyi hekimlik yapılması için gereken ortamın yaratılmasını istiyoruz. Kim için istiyoruz bunu? Sizin için istiyoruz. Halkımız için istiyoruz.
Mutlaka tabii.
Kendimiz için istiyoruz. Peki neden istiyoruz bunu? Çünkü halkımızın eşit, ulaşabilir bir sağlık hizmetine kavuşmasını için istiyoruz. Peki ne zaman istiyoruz? Hemen şimdi istiyoruz.
Evet. Evet.
Efendim Murat Bey, sizden de e, son cümlenizi alalım.
Evet, e, bizim de U E M O Avrupa Birliği Aile Hekimleri Birliği'nde bahsetmiş olduğumuz bir slogan vardı. E, bu ülke insanının sağlıklı yaşama ve sağlıklı yaşanma hakkı var. Medeni ülkelerde yaşayan e, diğer vatandaşlar gibi ve bunu sağlayacak tek e, hekimlik aile hekimliğidir. Koruyucu hekimlik anlamında. Biz aile hekimliği siyaseti yapıyoruz. Bu ülkenin vatandaşlarının doğru hizmet alması için yapıyoruz federasyon olarak. Ve e, bu ülke insanların gerçekten birinci basamaktaki koruyucu hekimlik e, uygulamalarıyla e, sağlıklı yaşlanacağını biliyoruz. Biz de sadece geleceğimizi garantide görmek ve e, kaygılarımızın olmadığı bir aile hekimliği sistemi için yeni bir yasanın yazılmasını ve burada iş güvencemizin doğru tanımlanmasını istiyoruz.
Evet. E, yönetmenimden de bir dakika rica edip şunu da sormak istiyorum. Sağlıkta şiddet konusuna da değinmeden geçmeyelim. Aile hekimleri de bu konuda müzdarip. Onunla ilgili de e, sözlerinizi alıp öyle kapatalım programı.
Tabii ki Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu'nun yapmış olduğu bir saha araştırması var. Bunu meclisteki araştırma komisyonuna, şiddet, Sağlıkta Şiddet Araştırma Komisyonu'nda da paylaştık.
Hı hı.
E, gerçek veriler, sorunu tanımlıyoruz, çözüm önerimiz de var. Sorunun kaynağı aslında şu. Eskiden sağlık karnelerinde hastaların hakları yazardı, sorumlulukları yazardı. Şu anda karne yok. Hiçbir hastamız hasta olarak kişisel hakkını, sorumluluğunu, yerine getirmesi gereken ödevleri bilmiyor. Ve aile hekimlerine ve hastalara sorduğumuz bir sorularda aldığımız ortak bir yanıt var. Aile hekimleri diyor ki hastaların yasal olmayan istekleriyle muhatap oluyorum ve sözel şiddet başlıyor. Hastalara sorduğumuz zaman şiddetin sebebini şöyle diyorlar. Benim istediğimi yapmıyor, istediklerimi yerine getirmiyor. Evet, ortak bir nokta mutlaka bulmalıyız. Yasalar ışığında hekimler hastaların sağlıkları için her isteneni yapabilirler. Ama yasalar ışığında. Şiddetin asıl sebebi budur. Ve mutlaka sağlıkta şiddet yasasının meclisten çıkması gerekiyor ki bir buçuk yıl oldu. Hala çıkmadı.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederiz. Sağlıkta ve diğer sektörlerde de daha iyi günler görmek dileğiyle diyelim. Tekrar teşekkür ederim size de.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet, bugün de aile hekimlerinin sıkıntılarını yapılan Türkiye Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu Başkanı Doktor Murat Girginer ve Bursa Tabip Odası Yönetim Kurulu Üyesi Doktor Alper Tunga Türkbayrak ile değerlendirdik. Yarın yeni bir gündem ve konukla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.